Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, çok uzak diyarlarda Ali Baba adında fakir bir oduncu yaşarmış. Ali Baba, karısı ve çocukları ile birlikte mütevazı bir hayat sürermiş. Her gün ormana gidip odun keser, şehirde satar ve ailesini bu şekilde geçindirirmiş. Bir gün Ali Baba ormanda odun keserken uzaktan gelen at seslerini duymuş. Merakla sese doğru ilerlemiş ve büyük bir kayanın arkasına saklanmış. Gördüğü manzara onu hayrete düşürmüş. 40 harami, ellerinde altın ve mücevherlerle dolu torbalarla, büyük bir kayanın önünde durmuş. Harami reislerinden biri yüksek sesle, "Açıl susam açıl," diye bağırmış ve kaya sihirli bir şekilde açılarak bir mağara ortaya çıkmış. Haramiler mağaraya girmiş, hazinelerini oraya bırakmış ve sonra tekrar, "Kapan susam kapan," diyerek mağarayı kapatmışlar. Ali Baba, haramilerin uzaklaştığını görünce hemen kayanın önüne gitmiş ve aynı sözleri tekrarlayarak mağarayı açmış. İçeri girince gözlerine inanamamış, altınlar, mücevherler ve değerli eşyalarla dolu bir hazine onu bekliyormuş. Ali Baba, yanına birkaç torba altın almış ve mağarayı tekrar kapatıp hızla evine dönmüş. Eve döner dönmez olan biteni karısına anlatmış ve birlikte altınları saklamışlar. Ertesi gün, Ali Baba'nın zenginleştiğini fark eden kardeşi Kasım, durumu merak etmiş ve Ali Baba'dan gerçeği öğrenmiş. Kasım, hazineyi kendisi de görmek isteyip ormana gitmiş. Ancak mağaraya girerken açılış sözlerini hatırlamış olmasına rağmen, çıkarken kapanış sözlerini unutmuş ve mağarada mahsur kalmış. Akşam olduğunda haramiler geri dönmüş ve Kasım'ı yakalamışlar. Onu hemen orada öldürmüşler ve vücudunu parçalara ayırarak mağaraya bırakmışlar. Kasım eve dönmeyince, Ali Baba ormana gitmiş ve kardeşinin korkunç sonunu görmüş. Kardeşinin cesedini toplayarak evine getirmiş ve gizlice defnetmiş. Bu olaydan sonra Ali Baba, haramilerin intikam almasından korkarak daha dikkatli olmaya karar vermiş. Kardeşinin dul eşi, Kasım'ın ölümünden sonra çok üzülmüş ama Ali Baba ve karısı ona destek olmuşlar. Günler geçtikçe haramiler, mağaralarındaki altınların eksildiğini fark etmişler ve bunu kimin yaptığını bulmaya karar vermişler. Şehirde araştırmalar yaparken, Ali Baba'nın evini öğrenmişler ve onu öldürmek için bir plan yapmışlar. Haramilerden biri, yağ satıcısı kılığında Ali Baba'nın evine gelmiş ve büyük yağ küplerinde saklanan diğer haramileri de yanında getirmiş. Ancak, Ali Baba'nın sadık hizmetçisi Morcana, durumu fark etmiş ve haramilerin planını bozmuş. Gece, küplerde saklanan haramileri kaynar yağ dökerek öldürmüş ve böylece Ali Baba ve ailesini büyük bir tehlikeden kurtarmış. Ali Baba, Morcana'nın sadakatini ve zekasını ödüllendirmiş, ona büyük bir minnettarlık duymuş.
Kalan birkaç harami de yakalanmış ve cezalandırılmış. Ali Baba ve ailesi, haramilerden kalan hazineyi adaletli bir şekilde kullanmış ve şehirde saygın bir konuma yükselmişler. Morcana da Ali Baba'nın oğluyla evlenmiş ve herkes mutlu bir hayat sürmüş. Böylece, Ali Baba ve ailesi huzur içinde yaşamışlar, haramiler ise bir daha geri dönmemişler. Gökten 3 elma düşmüş. Biri masalı anlatana, biri dinleyene, biri de tüm iyilik yapanlara.